üç yüz üç, üç yüz dört, üç yüz beş, üç yüz altı. Kocaman bir tane. Bine kadar sayacağım ve sebepsiz yere kendimi öldüreceğim. Aklınca beni teselli edip sonsuz yaşamıma uğurlayacak. Gazetenin beni her sabah selamlayan kapıcısının suratına vantilatörle bastıracaktım. Beni her gün şirketin terasına çıkartan şef redaktöre elimle halkımızı gösterip onlarla daha sık yüz yüze gelmemiz gerekiyor şef deyip onu terastan aşağı atacaktım. Buna rağmen insanlar kendileri için en büyük, en şaşalı anıtsal mezarları istiyorlardı. Kendimi hep büyük devrimcilerin yandaşı bir devrimci olarak görüyorum. Niye hep bir kadın yüzünden olmak zorunda ki? İlla bir kadın mı olması gerekiyor kendimi öldürmem için? Bunun dışında bir de fikir sahibi olmak zorundayım. Her çıkan yeni yayın evinden haberdar olmalı, bütün yeni gazeteleri okumalı, her türlü yazı hakkında olumlu ya da olumsuz eleştiri yapmak zorundaydım. İşte kalmıştım. dört yüz otuz muydu? dört yüz kırk? dört yüz elli mi? sekiz yüz! Ne bileyim, bir dağ tepe yüzünden kendimi öldürmek istiyor olamaz mıyım? Tuna Nehri yüzünden kendimi öldürmek istiyor olamaz mıyım? Çok özledim. Adio, adio querida. dokuz yüz! İntihar etmeden önce bir dişlerimi mi fırçalasam acaba? Yoksa bu da cenaze işlerine dahil bir şey mi? dokuz yüz doksan dokuz.